Bebeği dondurucu soğukta sokağa bırakarak ölümüne neden olan kadının iki çocuk annesi ve üniversite mezunu olduğu ortaya çıktı.
Daha gözlerini yeni açtı. Ölüme terk edildi. Soğuk havada, üstelik çıplak şekilde. O bebek hayata tutunamadı. Sivas'ta vatandaşlar boş bir arsada bir bebek buldu. Hava buz gibiydi. Bebek çıplaktı. Vatandaşlar kahroldu. Durumu hemen polis ve sağlık ekiplerine bildirdi.
Ben buradan arabayı park etmeye gelince boynumu döndürdüm, bir çocuk burada yatıyor. Burada araba park ettim, hemen ayağım başladı, hemen muhtarın yanına koştum dedim. Muhtara haber vereyim, muhtarla devreye girelim dedim.
Zavallı bebek hayata tutunamadı. Yoğun bakım savaşını kaybetti. Bebeği ölüme terk eden kadın polisin çalışması sonucu kısa sürede yakalandı. Kadının iki çocuk annesi ve üniversite mezunu olduğu ortaya çıktı. İkinci eşinden de boşanmak üzereydi.
Neden bebeği terk ettiniz?
Kadının evde kendi başına doğum yaptığı ortaya çıktı. İfadesi ise dehşete düşürdü. Bebeğin boşanma aşamasında olan eşinden olduğunu söyledi. Tepkilerden korktuğu için bebeği arsaya bıraktığını itiraf etti.
Allah senin belanı versin inşallah. 5 tane üniversite değil sen 1000 tane üniversite bitirsen ne yazar lan?
Psikolojik problemleri bulunan kadın hastanede tedavi altında. Bebeğin gerçek annesi ve babası yapılacak DNA tespitinden sonra ortaya çıkacak.
Allah senin belanı versin inşallah. Rezil köpek. Adi inşallah o çocuğun günahını çek o meleğin.
Filmde yoğun sis nedeniyle 43
İnşallah ya Rabbi.